Türk Hava Yolları'nın İstanbul'daki eğitim merkezi. Pilotlar uçak simülasyonlarında yeni teknik gelişmeleri öğreniyor. Takis Lagopoulos da bir saatliğine eğitime katılmak zorunda. Yunan pilot meslek hayatında 25 yılı devirmiş. Ancak Yunan Hava Yolları Olympic'in iflasından sonra işsiz kalmış. Pilotun ilk tercihi İstanbul olmuş.
Okay, way of thinking is the same. Okay, so you really adapt very fast.
Düşünce biçimi aynı, çok hızlı biçimde adapte oluyorsunuz.
But another thing is, my home is 1 hour away.
Ayrıca evim de sadece bir saat uzaklıkta. Nereye gidersem gideyim bir saat içinde evde oluyorum.
So whenever I can just back home, 1 hour away.
Bu bazı Türk meslektaşlarımızın evlerine, İzmir'e ya da Ankara'ya gitmesi gibi bir şey.
It's like some Turkish colleagues go to Izmir or Ankara, because it's just connected.
Eve hızlıca varıyorum.
You are fast to go home.
İş gücü arayışında olan tek kurum Türk Hava Yolları değil. Türk ekonomisi geçen yıl %10 dolayında büyüme kaydetti. Bu büyümenin cazibe merkezi ise İstanbul. Kriz nedeniyle işsiz kalan pek çok Yunan, Türkiye'deki iş fırsatlarından faydalanmak istiyor.
Türkiye'de neresinden baksanız 70 milyonluk bir pazar var. Dolayısıyla işini iyi bilen, uzman, çalışacak her insana iş bulmanın daha kolay olduğunu zannediyor olabilirler.
Türk-Yunan İş Konseyi Başkanı Selim Egeli, işsizliğin Yunanların Türkiye'yi tercih etmesinde etkili olduğunu belirtiyor. İstanbul'daki Yunanların buluşma noktası. Yunan iş adam ve kadınları, akademisyenleri, öğrencileri her hafta bu kafede buluşuyor. Ülkelerindeki bunalımlı dönemleri arkalarında bıraktıkları için mutlular. Pek çoğu Berlin ya da Londra'da iş arayabilecekken İstanbul'u tercih etmiş.
Istanbul, I have never find something like that.
İstanbul kadar büyüleyici başka bir şehir görmedim. Buraya yerleşme kararı aldım. Türkçe öğreniyorum, iş arıyorum ve hayatımın geri kalanını bu kentte geçirmeyi planlıyorum.
Stay here from all my life.
Yeni bir başlangıç yapabileceğim, benim hassasiyetlerime yakın olan, kendimi tanıyabileceğim ve evimi de fazla özlemeyeceğim bir yer aradım. Tabii ki ilk tercihim İstanbul'du.
Konstantinoupoli.
İstanbul Kadir Has Üniversitesi. Siyaset bilimi uzmanı Dimitri Triantafilou yaklaşık bir yıldır üniversitenin uluslararası ilişkiler bölümünde ders veriyor. Türk meslektaşları arasında tek yabancı o. Türklerin ve Yunanların birlikte çalışacağı birkaç yıl öncesine kadar pek de akla gelmezdi. Ancak Atinalı akademisyen aradığını İstanbul'da bulduğunu söylüyor.
I was also offered to run a research center, which is a challenge.
Üniversitede bir araştırma merkezinin başına geçmem teklif edildi.
A Greek teaching international relations, and now a Greek running a center for international European studies.
Bir Yunan yalnızca uluslararası ilişkiler öğretmekle kalmıyor, aynı zamanda bir Avrupa Çalışmaları Merkezi'nin de başında.
And so why not?
Neden olmasın?
Unthinkable 10 years ago, and 12 years ago, unthinkable.
Bir 10 yıl önce akla hayale gelmezdi. Ancak her şey değişti.
But things have changed, and you feel the change in attitudes.
Bu değişimi biz de hissediyoruz.
Yalnızca iş arayan Yunanlar Türkiye'yi tercih etmiyor. Yunan şirketler de komşuyla ilişkileri geliştirme çabasında.
IT konusunda olsun birçok Yunanlı firma hatta Yunanistan'daki yatırımlarını büyük bir kısmını Türkiye'ye kaydırma eğilimine girdi. Bunun da nedenleri belli. Bir, Türkiye'de çok büyük bir pazar.
Pek çok Yunan ekonomik performansı gıptayla izlenen Türkiye'ye gitmeye çalışıyor. Şimdilik bir göç dalgasından söz edilemese de ekonomik krizin iki toplumu birbirine yakınlaştırdığı gözleniyor. 30 Yunan pilot Türk Hava Yolları'nda iş buldu. Takis Lagopoulos yeniden iş hayatına dönmenin keyfini yaşıyor.
Financial crisis in Greece is not going to be solved in just 5 years.
Yunanistan'daki ekonomik krizin aşılması için 10 yıldan fazla zamana ihtiyacımız var.
It needs more than 10 years.
Burada olmaktan mutluyuz.
So we are happy just to be here.
Yunan pilotun yeni işvereni için Atina'ya dönmesi de olası. Zira Türk Hava Yolları Yunan havayolu piyasasına girişin planlarını yapıyor. Ancak her ne olursa olsun kriz döneminde pekişen Türk-Yunan dostluğu yeni istihdam alanları yaratıyor.